Arkadaşlar gurk kalktı. Gizli gurkumuz vardı ya. İçeride bu kadar mavi yumurta var. Sizce çıkartabilecek mi? Hepinize büyük bir soru. Bu yumurtalar sizce çıkar mı? Çok fazla yumurta var. Elimizi dokunduramıyoruz. Uzanamıyoruz zaten yumurtalara. 20 tane yumurta var neredeyse. Hepsi de mavi. Biz de diyoruz ki bu mavi yumurtacılar nerede? Meğersem mavi yumurtlayan tavuğumuz gelmiş buraya mavi mavi yumurtalarını yumurtlamış. Sonra da gurk düşmüş. Geçen videomuzda gösterdim, burada yatıyordu. Şimdi kalktı. Kalkar kalkmaz biz de bunu fırsata çevirerek yumurtalara bakmak istedik. Bildiğiniz yabani kuşlar gibi gelip buraya yumurtlamış. Güzel bir şekilde yerini hazırlamış. Günlük olarak gelip yatıyor. Bakalım oradan kaç tane civciv çıkartabilecek. Çok da merak ediyorum. Muhtemelen tek başına o kadar yumurta yumurtlamış. Sonra da yatmış. Hatta ben yumurta toplarken zaten mavi yumurtaları göremiyordum. Sizlere de diyirdim ki ya bu mavi yumurtalar nerede? Bir türlü bulamadık falan. Meğersem <laughs> buraya dızlı vermişler. Süper Naciye'nin bile yumurtası olabilir diye şüphe ediyorum. Umarım güzel bir çıkım verebilirler diye bekleyeceğiz artık. Gurkumuz da şu beyaz olan. Şu beyaz gurk. Ligorin kırması. Normalde Ligorinler gurk düşmez biliyorsunuz. Ama bu kırma gurk düşmüş. Annemiz bu. Yani bunun mavi yumurtlayacağını hiç düşünmezdim. Meğersem içerisinde Clean Labor geni varmış. Yani muhtemelen şu horozların biriyle eşlenmiş ki Clean Labor genetiğiyle birlikte beyaz tonlamayla da olsa demek ki mavi yumurta salacak kadar genleri birbirine oturmuş arkadaşlar. Kendi yumurtaları olmalı ki o kadar da sahiplenmiş. Sürümüzün geri kalanında herhangi bir gurklaşma yok. İlk bizim Serama vardı. Seramayı da hadi bakacağız, bir şeyler yapacağız. Seramadan ayrı olarak başka gurkumuz şimdilik yok arkadaşlar. <laughs> Maşallah. Ama şunu söyleyeyim. Bakın şu karışık sürüde bu yeşilcinin yumurtaları eğer doluysa, bu Ligorin kırması, sürümüze gerçekten muazzam yeşil hayvanlar, yeşilci hayvanlar gelecek demektir. Bu bir gerçek. İnşallah gelir. İnşallah istediğimiz gibi olur her şey de arkadaşlar. Mutlu oluruz hep birlikte. Umarım. Temennimiz bu yönde. Dışarı çıktık. <laughs> Gurkumuzun yerini gösterdim. Mavi yumurtalar bizi her zaman gibi şaşırtmaya devam ediyor. Bu şaşkınlığımı da sizlerle paylaşmak istedim. Eminim ki sizler de merak ediyordunuz altında kaç tane yumurta var. Artık biliyorsunuz altında kaç tane yumurta olduğunu. Ve şuradaki karışık sürümün o tatlı ortamına gelmek istiyorum. Burası genelde hayvanlarımıza ev artıklarını verdiğimiz kısımlar.
Böyle veriyoruz. Hayvanlar da yemleniyor, otlanıyor. Akşama dek burada eşinirken mutlu oluyorlar. Bu durum aslında onlar için çok iyi. Çünkü stres atacakları bir ortam oluşturmuş oluyoruz arkadaş. Şimdi <laughs> sonuç olarak bu videonun da sonuna geldik. Kısa bir video oldu. Kusuruma bakmayın. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videoda da görüşürüz. Şu gurkun ettiği işi gördünüz mü arkadaş? Çok şaşırdık. Hep birlikte şaşırdık bence. Böyle sürprizleri çok seviyorum. Görüşürüz.